Çocuklar de. Merhaba çocuklar. ARASIN OYUN DÜNYASI'na hoş geldiniz. Güzel bir sonbahar yağmurlu bir günde. Aras yine parklarda. Ne yapıyorsun anneciğim? Ay, su tabancasıyla ağaçları suluyormuş benim oğlum. Tabii ATV'sini de buraya park etmiş. Ay bana sıkma ama, bana sıkma anneciğim, ağaçlara sık, ağaçlara. Ağaçların suya ihtiyacı var. Değil mi? Susuz kimse yaşayamaz. Ağaçlar da dahil. Oralara sıkma anneciğim, ağaçlara sık. Heh. Gel böyle gidelim. Heh. Tamam. Hadi birazcık daha ATV'ne binelim.
Tamam.
Silelim ATV'ni. Tamam. Hadi bakalım bin. Çalıştır. Evet. Aras yollarda. Bizim bu parkımızda hem yürüyüş alanı hem çocuk parkı hem de basketbol sahası var. Tabii Aras en çok şu anda ATV'si olduğu için burada ATV'sini sürmeyi çok seviyor. Bir müziklerini çalacak mısın ATV'nin? Evet. Kornasını öttür. Ay yağmur oluyor. Evet. Anneciğim bir bay bay yap. Bay bay çocuklar.